Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ımızın kaçıncı bölümü? Oğlum unuttum, bir hafta geçti ya. Herhalde 7. bölüme geldik. Bugün arkadaşlar 7. bölümde arkadaşlar yerleri kırık taş. Ya bunlar da tamam taş da arkadaşlar. Bize kırık taş lazım yalnız envanter müthiş. Büyülü hepsi. Hepsinde ateş büyüsü tamir. Çünkü bunlar şimdi tamir olabiliyor arkadaşlar. Böyle bir şey var. Ya da yerleri kırık taş mı yapsak? Bence arkadaşlar yerleri böyle kalsın yerler. Yani sıkıntı olmayacağına göre. Yalnız envanterimdeki büyü yapmamız ve örs görüyorsunuz. Tabi birazcık kod. Birazcık kod kullandım arkadaşlar. Birazcık ama. Birazcık şüpheli. Arkadaşlar.
Birazcık topla arkadaşlar. Birazcık topla.
Arkadaşlar şimdi buradan eve gitmemiz lazım. Arkadaşlar yalnız bu şey yarıyor. Bu okun şeyine bakın. Nasıl bir ateş oluyor. Başlıyor. Deme. Benim taşım bitmiş. Kalkanım var mıydı lan be? Oğlum, <laughs> ha varmış zaten. Takılı var. Her gece olmuş, uyuyalım. Arkadaşlar Allah rahatlık versin. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu evi arkadaşlar şey yapacağım. Dur bakayım tohumlar. Oğlum bu tohumlar niye büyümüyor? He? Şunlar büyümüş herhalde. Ver. Çapamız niye yok? Çapamız burada. Ver şunu yani. Çapayı hop tamam. Tamam. Tohum aldık. Ya arkadaşlar böyle tohum da alabiliyoruz. Bedavaya. Bedavaya tohum. Tavuklar. Tavuk. Envanterim bir şey geldi. <gasps> Yumurtlamak. Yumurtlamak. Lan siz yumurtlamaya başladınız. Beyler şansınıza çıkmadı. Ama o yumurtayı da aldım mı? O yumurta nereye gitti? Tesla'ya. Yumurta yok. Yumurta oğlum, yumurtayı yediniz mi? Manyak mısınız lan? Yumurta herhalde envanterime buradan ışınlanamaz. Tavuklar. Ulan. Bir tane tohum vardı, özür. Hadi kardeşim kapatıyoruz. Bugün açık değiliz. Çok okumuz var arkadaşlar. Yalnız benim sandığı büyütmem lazım. Şurada hemen sana odunum var mı lan benim? Verdir arkadaşlar, bizde her şey vardır. Heh. Şimdi birazcık çok şeyimiz var. Camları koyalım mesela. Demirleri koyalım. Bir şey olmaz demirleri, merak etmeyin, o kadar önemsemiyorum. Bunları koyalım. Kömür, çit, bunları koyalım.
Buğday biz ne için kullanacaktık? Buğdayı biz bir şey için kullanıyorduk. Ekmek mi yapacaktım? Yok ya. Zaten bir şey yapacak. Herhalde ineklere falan bir şey vereceğim. Aynen. Bir 64'lük ok yeter bize. İki tane sopa istemiyorum. 63 mü? Oha. Bunları koyayım. Bunları koysun. Bunları koysun. Toprak. Oha. Daha bitti, 64'lük toprak alalım. O önemli. Tatlı da koyalım. Bir şunları. Oh. Envanterim açıldı ya. Ha, blok önemli arkadaşlar. Blok almazsanız aman ölmeyin. Ölürsünüz. Çünkü hani madene düştünüz, oradan çıkamıyorsunuz zaten. Hadi eyvallah o zaman arkadaşlar. Oğlum bu ev çok boş ya. Ay düşünüyorum ne yapabilirim. Ne edebilirim. Bende yalnız büyü masası var. Bunları kullanabilirim. Evet. Çok mantıklı bir şey düşündüm. Ben de öyle düşünüyorum. Tamam. Buraya iki tane koyalım. Bunda örsümüz var. O örsleri koyalım. Uf, ses var ya. Kulaklığın şarjı bitiyor. Abi. Arkadaşlar kulaklığın şarjı var. 20 şarjı kalmıştı en son, inşallah. Biter sıkıntı. Ben zaten anlarım. Bağlantı kesiliyor. Ha, tamam. Kulaklıktan gelmiyorsa arkadaşlar bir sıkıntı var. Lan onu da bilmiyorsunuz lan siz. Ha tamam. Bir kardeş çıkar mı? Puh. Çıkmadı beyler. Şansınıza çıkmıyor. Ben kar. Sen bildin mi? Maşallah. Biliyorsunuz ha. Bunlar büyümeye devam ki. Beyler artış yapmadım maalesef, özür dilerim. Yumurtladı birisi. Yumurtlama sesi geldi. Bir yumurta. Ne ara yumurtladın o? Puh. Ya. Yumurtlamayın lan yeter, orada bir bunlara bakıyoruz. Bugün arkadaşlar gizli odaya ne yapacağız? Biz dün ne demiştik? Gün toplayacağız, yataklar yapacağız. Bu gizli odada kalacağız arkadaşlar. Eğer o güvenli oda diyelim. Bizde yün yok yalnız, o var. Bizde yün olmadığı için bir şeyler <laughs> yapacağız artık. <laughs> Nasıl arkadaşlar, o zaman birazcık inek öldüreceğiz. İnek. Şimdi bunları elinize alınca arkadaşlar bunlar otomatik olarak tamir oluyor. Bu kılıç mesela tamir olacak bir anda, merak etmeyin, izleyin şimdi. Birazdan gerçekleşirse söyleyeceğim.
Bunlar elinize alınca oluyor yani. Sonra söyleyeyim. Oğlum burada hiç koyun yok ya. Ne yapsam? Aha, o koyun mu? Hatta iki tane. Abi. Burada. Oo, arkadaşlar yakış müthiş. Oh oh. Tamam. Bir tane yünümüz oldu arkadaşlar. Aha bir kahverengi daha. Geber. Aha bir koyun daha. Aha bir tane yatak yaptık. Bir tane yatak. İki kişilik yapacağım. Çünkü buraya ziyaretçiler <laughs> kim gelecek ki? Enes gelir. Oğlum benim telefonum Allah rahmetine kavuştu arkadaşlar. O yüzden Enes'le mesajlayamayacağım. Yeni telefon alacağız. Zaten. Oo sesinize var ya. Evi kaybetmeyeyim. Ev şurada. Uf, oğlum evim çok iyi gözüküyor. Bir de yana şey yaptık ya. Aman. Koyun yok etrafta. Oğlum koyunların nesli tükendi burada bence. Bu dünyada koyunların nesli kalmamış. Bitmiş yok. Arkadaşlar bu arada hepinizin yorumlarını görüyorum. Mesajla atıyorum. Ne olur okuyun. Ne olur. Ne olur arkadaşlar. Oh 3 seviye geldi. Bakın tamir oluyor. Gördünüz mü? Tamir oluyor arkadaşlar şu anda. Alta bakın. Sol alt. Kılıcıma bakın arkadaşlar. Canı dolmaya başladı. İneklerin nesli yok bence. <laughs> Koyunlar pardon. İnek zaten her yerde var burada. Aa demir buldum ayol. Oh. Oh. Arkadaşlar biz burada gelişmiyor muyuz? Gelişiyoruz. Ne toplayacağız ki gelişelim. Oh. Tamam. XP'mizi aldık. Gidelim. Abi koyun olsa çok mutlu olurum. Bir tane edebiliyoruz. Şu anda bir tane gri günümüz var. Ya olsa bir ya Ahmet. Aha. Ya oğlum bu gri değil ki. Bir tane daha çıkarsa o zaman. O zaman ben bilmem arkadaşlar. <sighs> 2 saattir etrafta koyun arıyorum. Çıkmıyor arkadaşlar, benim sıkıntım değil yani. Aga be ilk doğduğum yerler buralar arkadaşlar. Ve uf arkadaşlar evim çok iyi gözüküyor. Ya oğlum. Evimi çok seviyorum ya. <laughs> Burası bu adayı terk edersem. Bu adada arkadaşlar bu adada Ender Dragon kesersem, yani ejderhayı kesersem ne yapacağım? Tahmin edin.
Arkadaşlar tabii ki de bu seriyi bitirmeyeceğim. Oyunu bitireceğim. Oynamaya devam edeceğim. Hadi bakayım. Daha elmas bulacağız da abo çok işimiz var. Azıcık da arkadaşlar tohumlara tohum topluyoruz yani öyle tavuklara bakmak kolay değil. Oh. Oh. Çıkmıyor. Aldık. Bunları da evimizin önüne ekeriz. Bir tane daha geliyor. Gel oraya. Oh, canına bak. Canım. Tek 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 yönüne bakarsınız, hadi bakayım. İki yünümüz oldu. Bir tane daha yatak yapsak hiç güzel olur. Son bir tane gri yün. Hadi lan. Yok mu inek? Koyun. Abi ben inekle koyunu karıştırıyorum. Hayır anlamıyorum ben niye inekle koyunu karıştırıyorum. Bulamazsam videoyu kapatacağım. Büyük iddia. Aa, buldum. Hangisini öldürsem? Beyaz da var. Sen yalnız öleceksin ki kardeş. Ve bir tane daha aldık. Hadi gidelim. Arkadaşlar oh. Ben daha eve halı ekleyeceğim oğlum. Bunun daha kaç tane partı gelecek lan? Yuh arkadaşlar ben o kadar part yuh. Ya ben gelişmeye çalışıyorum. Ama şu gizli odayı bitirmeye çalışıyorum. Nasıl iş? Kardeşim. Oh ben buraya da çalışma odası. Benim evim gibi olsa hiç fena olmaz bence. Ne yapacağız? Biz ne yapacaktık? Yatak yapacaktık pardon. Aşkım çok pardon. Bir tane yatak. Bir tane de gri yatak. Oh. Şansıma gece oluyor oğlum, bu ne ya? Ben bu içeriği var ya 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. 10 numara 5 yıldız. Yalnız arkadaşlar beni 168 abone yapmışsınız. Çok teşekkürler. Koydum. Buraya hemen arkadaşlar kahverengi yatağımızı da koyalım. Bir değişik şekilde. <laughs> Buraya bir de çalışma masası ekleyelim. Bunun bir anda müzik girdi. Çık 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 çık. Uuu, artık burada doğmak istemiyorum. Ben burada evim patladığında geleceğim. <laughs> Patlamaz da. <laughs> Creeper'lar gelip evimi basar, aman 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 aman. Ya basarlarsa şu demir setime bak. Ya baba uyuduğu için arkadaşlar. Denizin ortasına ev yaptığım için hiç zombi gelmiyor tabii ki de. <laughs> Burada da zombilerin nesli yok.
Merak etme arkadaşlar, zombilerle yakında görürsünüz, savaşacağız. Yakında onlarla savaş bekliyor biz. Hem uyup kalkıp abo. Biz odun almamız lazım yalnız. Ha, varmış. Oh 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 oh. Bayağı yaptık arkadaşlar. Onu da yapacağız. Ben daha dışarı kapı yapacağım. Daha dışarıda kapı yok. Kapı olmazsa hayat olmaz. Tamam. Buraya bir tane kapı koyalım diyeceğim de. Bunu tahtaya dönüştürmemiz lazım. Arkadaşlar buraya çiçek ekeceğim. Buraya ekeceğim. Merak etmeyin. Çiçek ekeceğim. Şu bitkiyi kıralım. Hiç çıkmadı. Tohum çıkmadı. Buraya çiçek bulmamız lazım buraya. Oo, ulan bizim kapının önü çiçek doluymuş da. Ben körüm herhalde. <laughs> Ben hiç bakmadım oğlum. Ben hiç çiçek görmedim burada. Daha var mı? Bak çiçeklerin çiçek çıkıyor ya. Çok tek oyun. Bir tane daha. Oha, bir tane daha. Ay! Demir oğlanlara bitki veriyorum. Hatta bundan veriyorum. Hiçbir şey olmuyor. Ben anlamıyorum. Şimdi ne işe yarıyor bu çiçek? Bir de çiçek düşüyor, onu anlamıyorum hiç. Karışık yapalım. Şey yapacağım. Bir taraf sarı, bir taraf kırmızı. Şöyle arkadaşlar buraya kırmızı gelecek. Buraya sarı. Şöyle ekleyelim hemen. Oo Hasan. Ne yapacağız? Koş koş koş. Daha çok. Daha çok çiçek. Bayağı bir çiçek bulmamız lazım bizim. Çünkü çok az şeyimiz var maalesef. O şunları keselim. Uzun çekenleri kesmemiz lazım. Oh tohum düş, tohum düş. Osman düş. Arkadaşlar ben çok sosyal medyaya takıldım ya. Bir haftadır. Oh. Oh anam oh. Ah. Huu, bir kilo bak. Bunların hepsini toplamam lazım. Acaba birazcık evin önüne ne koysam? Hayır düşünüyorum da ben koyabilirim. O yüzden. Gene hepsini toplayacağım. Haydi benim elime. Tohum çıktı lan. Ve şanslıyım. Oh. Oh tamam. Koş koş koş. Heh. Uf, karşıdan karşıya atlayış. Kes. Allah.
Bence evimiz güzel arkadaşlar. Evimiz güzel gözüküyor. Ben 1000 kere ölmüşümdür en az. Şuraya hemen güzelce kırmızı bir Burayı kim böyle yaptı? Burası düzelir mi? Burasını düzelmesini istiyorum. Hayır, istemiyorum. Burası düzelecek. Burası düzelecek. Eyvah sana eyvah. Böyle koyabiliyor muyuz? Hiç güzel durmadı. Ne yapacağız? Oh, tamam. Çok bundan mı kullanıyorsun? Eyvah sana eyvah. Gitti bitti. Ya oğlum şurayı doldurmak. Ya sabır. Burayı böyle doldurayım. Böyle kalsın. Arkadaşlar bu bölümümüz buraya kadar. Like yapmayı ve abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Burayı da geliştireceğim arkadaşlar. Daha buraya da resim, halı, koltuklar falan getireceğim. Bu videomuz buraya kadar. Like yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bizden. Bay bay.